Bu keyifli, keyifli diyoruz çünkü her şey insana aittir. Hüznü de paylaşmak bir erdemdir bizim kültürümüzde. Bizimle paylaştığınız için radyo başındaki sevgili dostlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bu haftaki konuğumuz Profesör Doktor Sayın Musa Yıldız. Bir kez daha hoş geldiniz diyoruz sevgili hocam.
Hoş bulduk efendim.
Programımızın ikinci bölümünde çok daha farklı bir pencereden sohbetimizin devam edeceğini söylemiştik. Çok önemli UNESCO diyoruz. Açık adıyla Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Teşkilatı 2016-2017 sezonunu Ahmet Yesevi ve Fuat Köprülü yılı ilan etti. Fuat Köprülü bir hoşgörü sembolüdür kültürümüzde. Ahmet Yesevi ise kültürlerin yakınlaşması ve barış kavramları açısından son derece önemli bir şahsiyet. Aynı zamanda üniversitenize ismini veren bir şahsiyet. Onun adını taşımak nasıl bir duygu diye önce bu duyguyu paylaşmanızı istiyorum sizden.
Efendim tabii ki tarihte bilinen ilk Türk mutasavvıfı Hoca Ahmet Yesevi adının üniversitemize verilmesi ve bu adı taşımak çok önemli ve gurur verici bir duygu. Biz bu duyguyu taşıyarak kendimizin omuzlarında büyük büyük olduğunu hissediyoruz ve o heyecanla, o azimle Ahmet Yesevi Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanlığı'ndaki bütün arkadaşlarım ve Kazakistan'daki üniversitedeki bütün arkadaşlarım bu heyecanla hizmet etmeye çalışıyorlar.
Onur verici bir şey. Programımızın birinci bölümünde söylemiştiniz zaten, detaylı bir şekilde anlattınız ama ayrıca burada yineleyelim istedim. Peki Hoca Ahmet Yesevi neden bu kadar önemli? Kültürümüzdeki yeri nedir? Neden bu kadar anlamlı ve bir barış elçisi adeta? Kültürlerin kaynaşmasından bahsettik. Nasıl bir kişilik ki hem üniversitemize adını verdik, bu kültürü yaşatmaya çalıştık. Biraz şahsiyetinden bahsedelim mi?
Tabii ki. Şimdi Ahmet Yesevi Hazretleri 12. yüzyılda Türkistan'da yaşamış bir büyüğümüz. Fakat soyu ta Hazreti Ali Efendimiz'e dayanıyor. Hazreti Ali Efendimiz'in malum iki oğlu Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin evlatları var. Hazreti Fatıma'dan, Peygamber Efendimiz'in kızı Hazreti Fatıma'dan gelen iki oğlu var. Bunun dışında Hazreti Ali Efendimiz'in Havile adındaki hanımından da Muhammed Hanefi adında bir evladı var. Muhammed Hanefi'nin soyundan geliyor Ahmet Yesevi Hazretleri. Muhammed Hanefi'nin de Anadolu'yla bir bağlantısı var. Onu da burada televizyonlar sizin kanalınız vasıtasıyla, radyonuz vasıtasıyla ifade etmek istiyorum. Makamı bizim Bayburt şehrimizde, Muhammed Hanefi'nin Bayburt şehrimizde bir makamında Siirt'in Şirvan ilçesinde. İki tane makamı var. Bayburt'un da burada önemli bir yeri oldu. Ahmet Yesevi Hazretleri'nin soyunun hayatında ortaya çıktı. Yesevi Hazretleri Muhammed Hanefi'nin soyundan geliyor.
12. yüzyılda bulunduğu coğrafyada çok sağlam tasavvuf eğitimi alıyor. İlk başta hocası Aslan Bab'tan, sonra babasının arkadaşı benim adaşım olan Musa Hoca'dan, sonra da Yusuf Hemedani Hazretlerinden, Buhara'da Yusuf Hemedani Hazretlerinden eğitim alıyor. Sonra Yusuf Hemedani Hazretleri'nin manevi bir işaretiyle Yesi'ye, bugünkü Türkistan'a geliyor. Türkistan'da eğitim müessesesini, hem dergahını hem medresesini kuruyor. Orada o dönemde insanlar yetiştiriyor. O insanları oradan ta Doğu Türkistan'a, Çin'in içlerine, bugünkü Afganistan, Hindistan bölgesine, Anadolu'ya, Horasan üzerinden Horasan erenleri, Alperenler adıyla Anadolu'ya ve oradan da birçoğu da Balkanlara gidiyor. Bugün Anadolu'da baktığımız zaman Anadolu'yu mayalayan Hacı Bektaşi Veli Hazretleri, Yunus Emreler, Mevlana Hazretleri hep bu Yesevi öğrencileri, Yesevi Hazretleri'nin takipçileri, onun öğrencileri, onun soyundan gelen, silsilesinden gelen büyüklerimiz. Balkanlara gittiğimiz zaman Sarı Saltuklar, Gül Babalar, Demirci Babalar, onun öğrencileri. Ta Fas'a gidiyoruz, Fas'ta bile onun yetiştirdiği öğrenciler var. O dönemde kendisi adeta bir fabrika gibi öğrenci yetiştirmiş ve göndermiş. Yesevi Hazretleri ile ilgili ilk ifadeleri kullanan, onunla ilgili ilk çalışmalar yapan sizin biraz önce söylediğiniz Fuat Köprülü. Bu yılın Fuat Köprülü'nün vefatının 50. yıl dönümü, Yesevi Hazretleri'nin de 850. vefatının 850. Yıl dönümüne tevafuk etmesi çok anlamlı olmuştur. Ama Fuat Köprülü'ye de Yesevi Hazretleri'nin çalışma fikrini veren kişi Yahya Kemal'dir. Yahya Kemal Fuat Köprülü ile bir gün karşılaştığında ona çalışma yapacak genç bir akademisyen olan Fuat Köprülü ile diyor ki Fuat Bey, siz bir bakın Ahmet Yesevi kimdir diyor.
Kimdir?
Göreceksiniz ki milliyetimizi onda bulacağız. Yani bizim milliyetimizin, kültür kodlarımız, bizim bugünkü Türklük varlığımızın temelleri ve dolayısıyla da Müslümanlığımız diyebiliriz. Ta bunun temellerini atan kişi Yesevi Hazretleri. Yine Fuat Köprülü eserinde buyuruyor. Diyor ki Türk Edebiyatı'nda İlk Mutasavvıflar adlı eserinde Yesevi Hazretleri ile ilgili de derli toplu bir eserdir. Birinci bölümü Ahmet Yesevi Hazretleri ile, ikinci bölümü de Yunus Emre ile ilgili çok değerli bir eserdir. Türk Edebiyatı'nda İlk Mutasavvıflar adlı eseri. Diyor ki Yesevi Hazretleri o dönemde, belki bu ifade kesretten kinaye, çokluktan kinaye ama 99 bin öğrenci yetiştirdi diyor. Ve onları bütün dünyanın her tarafına gönderdi. Yesevi Hazretleri o dönemde adeta Peygamber Efendimizin ta Mekke'den yansıttığı İslam ışığına ayna tutarak o aynayı Anadolu'ya yansıtmış. O aynayı Balkanlara ve dünyanın değişik yerlerine yansıtmış bir kişi diye de bir teşbihte bulunsak hatalı olmayız diye düşünüyorum.
Böyle değerli bir büyüğümüz, burada bu kısa programda onunla ilgili belki gençlerimize şu mesajı verebiliriz. Vaktin önemi, vaktin önemi, vaktin değeri. Yesevi Hazretleri gününü üçe bölüyor. Gününü üçe bölüyor. Birinci kısmını önce Yaradanına, kendisine bunca nimetleri, bunca sağlığı veren Allah'a ibadetle geçiriyor. Gününün üçte birini. Üçte birini kendi geçimini sağlamak için ve çocuklarının geçimini sağlamak için kaşık ve kepçe yontarak, başkalarından hediye kabul etmiyor, başkalarından yardım almıyor. Alın teriyle geçimini sağlıyor. Üçüncü kısmını da öğrencilerine eğitim vererek, üçe bölerek geçiriyor. Geçimini sağlarken kaşıklarını, bir de latife olsun bu programımız vasıtasıyla, kaşıklarını yontup bir öküzü varmış. Öküzünün heybesine koyar. Öküzü Yesi sokaklarında dolaşır. Kaşıkları ve kepçeleri satarmış. Paralarını da kişiler heybenin içine koyarmış. Şayet birisi heybenin içerisine parayı koymazsa öküz onun peşini bırakmaz, Yesi sokaklarında onu takip edermiş.
Zarafete bak.
İnsanlar da ona tuhaf tuhaf bakarmış. Niye parayı ödemedin gibi bir sosyal baskı unsuru olarak o kişi parayı ödermiş. Ödemediği takdirde öküz onun peşini bırakmazmış. Böyle de bir menkıbesi var Yesevi Hazretleri'nin. Onun en önemli eseri bizim biraz sonra belki o konuya geleceğiz. Bu 2016 yılı faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Divan-ı Hikmet'i. Divan-ı Hikmet'in de Yesevi Hazretleri o dönemde İslam diniyle ilgili eserler Arapça ve Farsça. Halk anlayamıyor onları. Yesevi Hazretleri de onlara İslam'ı onların seviyesine inerek o dönemde yaygın olan sözlü kültür şiirle onlara ifade ediyor. İslam'ı onlara öyle öğretiyor. Ve şiiri de yazarken bizim bugünkü Türkçemizi, Türkçenin Sesi Radyosu'nun yaymaya çalıştığı bütün dünyada Türkçemizi kullanıyor. Ve Divan-ı Hikmet'inden bu konuda güzel de bir hikmeti var. Onu da burada dinleyicilerimizle paylaşalım.
Aa, ne kadar mutlu oluruz.
Diyor ki Yesevi Hazretleri bir hikmetinde, sevmiyorlar bilginler sizin Türkçe dilini. Bilgelerden işitsen açar gönül ilini. Ayet hadis anlamı Türkçe olsa duyarlar. Anlamına erenler başı eğip uyarlar. Miskin kul Hoca Ahmet, yedi atana rahmet, Fars dilini bilir de sevip söyler Türkçeyi. Yesevi Hazretleri Arapçayı da biliyor, Farsçayı da biliyor ama sevip söylüyor Türkçeyi ve bu güzel Divan-ı Hikmet'i, bu eseri bizlere kazandırmış.
Diyor Türkçeyi
Bizim Türkçenin bilinen ilk eserlerinden bir tanesi.
kazandırmış. Evet, onun altını belki çizmekte fayda var.
Fayda var, evet. Benim Yesevi Hazretleri ile ilgili bu süre içerisinde söylemek istediklerim bunlar efendim.
Peki yeri gelmişken biraz daha bahsedebiliriz eğer eklemek istedikleriniz varsa. Çok kıymetli, hatta onunla başlayalım sevgili hocam. Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi'nin 2016-2017 yılının Ahmet Yesevi yılı olarak ilan edilmesi nedeniyle 2016 yılı boyunca düzenleyeceği bir takım etkinlikler var ve bu etkinliklerin en başında bu kıymetli eser yer alıyor. Neler söylemek istersiniz? Sohbetimize oradan devam edelim bence.
Tabii ki efendim. Biz tabii bu eserin orijinaliyle birlikte o dönemdeki kullanılan Türkçe Karahanlı Türkçesi ya da Hakani Türkçesi. Fakat Yesevi Hazretleri'nin bulunduğu dönemde bir yazma eseri elimizde mevcut değil. Daha sonraki dönemlerde Çağatay Türkçesi ile nüshaları var. Biz o nüshalarından bir tanesini esas alarak orijinal Arap harfli Çağatay Türkçesi ile birlikte Divan Hikmet'i bastık. Basmadaki asıl hedefimiz şu: Türkiye'deki evlere belki matbu halde girmesi zor ama bizim web sayfamızda AYU Edu.tr sayfamızdan orada linkimiz var.
Tekrar edelim.
AYU Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin kısaltılmışı.
Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin baş harfleri.
Evet. Edu.tr sayfamızdan linkimiz var, oradan ücretsiz indirebilirler Divan Hikmet'in tamamını.
Şahane. Kitabı gösterelim mi bu arada?
Tabii ki.
Hazır kameramız da varken.
Tabii ki.
Ne güzel bir emektir.
Bu şekilde Divan Hikmet'i orijinal Arap harfli Çağatay Türkçesi ve Türkiye Türkçesi ile Hayati Bici hocamızın, burada onu da analım, Doktor Hayati Bici hocamızın, üniversitemizde daha önce görev yapmış Hayati Bici hocamızın Türkçesiyle birlikte biz bu eserimizi yayınlamış olduk. Eseri yayınlamamızdaki, buna bu kadar önem vermemizdeki asıl maksadımız şu. Eser daha önce de yayınlanmış ama biz Ahmet Yesevi Üniversitesi olarak bunu yayınlayıp daha da yaygınlaştırmayı arzu etmemizin sebebi şu. Bugün İslam dünyası bir sıkıntı yaşıyor. İslam dünyası bu sıkıntılardan nasıl çıkabilir? Bu sıkıntıların reçetesini biz bu eserlerde görüyoruz. Çünkü Yesevi Hazretleri bu eserinde dostluğa, kardeşliğe, başkasını kendisine tercih etme, diğergamlık ve benzeri en güzel hasletleri burada bize öneriyor. Yardımlaşma, dayanışma. Hemen yardımlaşma, dayanışma deyince Divan Hikmet'te hemen birinci hikmette geçen bir hikmetini de burada analım. Çok önemli çünkü yardımlaşma, dayanışma sosyal toplumun refah düzeyini artıracak. Yani İslam'ın getirdiği zekat müessesesine teşvik edecek bir unsur. O yüzden Yesevi Hazretleri bu müesseseye o kadar güzel işaret ediyor ki hem de ilk başta birinci hikmetinde. Biraz önce Bismillah deyip dedikten sonraki hemen o hikmet içerisinde şöyle diyor Yesevi Hazretleri. Nerede görsen gönlü kırık merhem ol. Öyle mazlum yolda kalsa yoldaşı ol. Mahşer günü dergahına yakın ol. Ben benlik güden kişilerden kaçtım ben işte. Benlik gütmek yok diyor, mütevazi olun. Bize burada vermek istediği mesaj bu. Nerede görsen gönlü kırık, onun diyor gönlüne merhem olmaya çalış. Herkese elini uzat, yardım et.
Çünkü
Çünkü ne olacağını bilemezsiniz. Bugün yardım eder durumdasınız ama yarın yardıma ihtiyaç duyabilirsiniz.
tabii
O yüzden Peygamberimiz de buyuruyor ki veren el alan elden üstündür.
üstündür ve tabii bizim inancımıza göre kaynak tektir ve o kaynaktan insan olağanüstü bir varlıktır. Muhteşem bir şekilde donanarak yeryüzüne indirilmiştir.
Ve eşittir.
Eşrefi mahluktur. Evet.
Eşrefi mahluktur.
Mahluktur.
Yaratılmışların en güzelidir, en şereflisidir.
Şereflisidir. Evet. Evet efendim. Şimdi bu eserle ilgili biz daha önce Divan-ı Hikmet'ten seçmeler yayınlamıştık. 5 dilde Türkiye Türkçesi, orijinal Çağatay Türkçesi, Türkiye Türkçesi, Kazakça, Rusça, İngilizce ve İngilizce 5 dilli yayınlamıştık. Şimdi burada biz Çağatay Türkçesi ve Türkiye Türkçesi ile birlikte tamamını, o seçmelerde tamamını yayınlamış olduk. Bu süreç içerisinde bizim ilk faaliyetimiz 2016 yılı içerisinde Divan-ı Hikmet'in tamamını basmak oldu. Diğer faaliyetlerimize geçecek olursak, bundan sonraki faaliyetimiz bizim Divan-ı Hikmet sohbetleriydi. Artık Divan-ı Hikmet'imiz elimizde var tam nüsha. Sohbetlere başlamamız lazımdı.
Ne mutlu ki.
Sohbetlerimize de biz 12 Ocak 2015'te, 2016'da özür diliyorum.
Minnettarız.
2016'da TİKA'nın konferans salonunda Cumhurbaşkanımızın sözcüsü, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreter Yardımcısı, değerli bilim adamı Doçent Doktor İbrahim Kalın Bey ile başladık. Kendileri bizim aynı zamanda mütevelli heyet üyemiz.
Evet.
Onunla birlikte başladık. Birinci sohbetimizi bitirdik. Sohbetlerimizi, bu birinci sohbetimizi kaçıran dinleyicilerimiz bizim web sayfamızda ayu.edu.tr sayfamızda sohbetlerin videosunu izleyebilirler.
Şahane.
İkinci sohbetimizi de buradan ilan etmiş olalım. İkinci sohbetimizi de bu ay içerisinde 23 Şubat'ta sabah saat 10'da yine TİKA'nın konferans salonunda arzu etmek isteyen insanlar, izleyicilerimiz, dostlarımız, Yesevi dostları gelip bu programı dinleyebilirler. Kaçıranlar üzülmesinler, biz videolarını sayfamıza koyacağız. Her ay bu Divan-ı Hikmet sohbetlerimiz devam edeceğiz. Yine biz bu 2016 yılına ithafen bir Ahmet Yesevi beste yarışması ilan ettik. Belki beste yarışmamızı duyamayan kişiler vardır. Radyonuz vasıtasıyla onlara da buradan ulaşmış olalım.
Çok memnun oluruz.
Biz Kasım ayında ilana çıktık ama kaçırmış olabilen dostlarımız vardır. Zamanı geçmiş değil, 25 Mart'a kadar vakitleri var. Divan-ı Hikmet'ten ya da Yesevi Hazretleri ile ilgili şiirlerden beste yapıp bize müracaat edebilirler. Biz bu müracaatlar sonunda burada dereceye girecek kişileri ilan edeceğiz. 3 tane 1, 2, 3 ve 4 tane de mansiyon ödülü vereceğiz. Toplam 7 kişiye ödülümüzü vereceğiz. Bu ödüllerimizi ilan ettiğimiz zaman bunların ilan edildiğinde dereceye giren eserlerin icra edilmesiyle ilgili de önemli bir faaliyetimiz var. O faaliyetin kapsamında bunları da icra edeceğiz. Bu faaliyetimizde Hoca Ahmet Yesevi adını taşıyan uluslararası bir sempozyum düzenliyoruz. 28-30 Nisan'da Allah nasip ederse Cumhurbaşkanlığı Külliyemizdeki kongre merkezinde orada dünyadaki Ahmet Yesevi ile ilgili çalışmalar yapan bilim adamlarımızı toplayacağız. Onlarla Yesevi Hazretleri ile ilgili orijinal konuları tartışıp onları Allah nasip ederse bir kitap halinde yayınlayıp bütün dünyadaki bilim adamlarının istifadesine sunacağız efendim. Bu da bir diğer faaliyetimiz.
Ne mutlu.
Daha çok faaliyetimiz var. Ben sırayla onları ifade edeyim.
Lütfen, lütfen.
Vaktimiz ölçüsünde.
Henüz var, takip ediyorum sevgili hocam.
Şimdi bizim onun dışında, bu sempozyumumuzun dışında Kazakistan'da 14-16 Nisan'da Türkistan'da üniversitemizde Uluslararası Bilim Spor Kültür Kongremiz var. Kongremizin başlığı da şu efendim: Ahmet Yesevi'nin izini sürmek. Küresel bir uzlaşı, hoşgörü ve dayanışma arayışı. Başlığımızda bugünkü meselelerimize parmak basacak çok önemli konuşmalar olacak inşallah bu sempozyumumuzda da. Allah nasip ederse. Biz yine bizim uluslararası indekslerde taranan, Social Sciences Citation Index'te taranan ve bunun dışında 7 tane de uluslararası indekste taranan Bilik diye bir dergimiz var. Bu Bilik dergimizde de dergimizin son sayısını, bu yılın son sayısını da Ahmet Yesevi özel sayısı olarak çıkaracağız. Burada da bilim adamlarımızın makaleleri hakemlik sürecinden geçtikten sonra bu dergimizde Allah nasip ederse makalelerimizi yayınlamış olacağız. Bunun dışında Türkiye'de şu an itibariyle 65 tane adı Hoca Ahmet Yesevi olan ilkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz var.
Evet.
Biz bu okullarımızda bir Ahmet Yesevi Hazretleri'nin tanıtımıyla başlayalım diyoruz işe. 2016 yılında bir farkındalık olsun. Okulun adı Ahmet Yesevi ama Ahmet Yesevi Hazretleri kim? O bilinsin diye okulumuza önce bir Ahmet Yesevi kitaplığı hazırladık. Çok güzel türbenin kapı mimarisinde. Orijinal bir eser.
Şahane.
Onun içerisine bizim Ahmet Yesevi Üniversitesi yayınlarını ve Ahmet Yesevi Hazretleri ile ilgili Türkiye'deki bütün yayınları o okullara hediye edeceğiz. Ve Ocak ayı itibariyle ilinde Ahmet Yesevi adında okullar olmayan sayın valilerimize de birer yazı yazdık. Onlara bir arzda bulunduk. Dedik ki sayın valimiz, ilinin sınırları içerisinde bu değerli büyüğümüzün adını taşıyan bir okulun bulunmadığını biliyoruz. 2016'da UNESCO tarafından Hoca Ahmet Yesevi ilan edildi. Siz de bir okulla Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin adını yaşatın. Hemen bunun bir cevabı geldi. Iğdır'dan aradılar bizi. Sayın Valimiz bir okulun açılışına talimat verdiler. Sizin müsait zamanınızda gelirseniz okulu açacağız dediler. Bu yazımız bereketini verdi. İnşallah bu yıl içerisinde çok sayıda da Hoca Ahmet Yesevi adını taşıyan okulumuz Türkiye'de açılmış olacak. Şayet finansmanını bulursak 2 saatlik bir Hoca Ahmet Yesevi filmi çekmek istiyoruz. Maalesef Hoca Ahmet Yesevi adında bir film yok. Yapılmamış henüz.
Henüz yapılmamış, ne kadar da anlamlı olur. Görsel olarak hafızalarımızda yer etmesi çok daha kolay oluyor aslına bakarsanız. Uluslararası platformda da yayınlanması çok daha kolay olacaktır. Ne demektir Hoca Ahmet Yesevi? Çok daha derin bir şekilde anlatılabilir diye düşünüyorum. İnşallah o da nasip olur.
İnşallah. İnşallah Allah nasip ederse onunla ilgili adımlarımızı attık. TRT Diyanet'le birlikte Hoca Ahmet Yesevi adında bir belgesel çalışmamız var.
Değişik belgeseller yayınlanmış. Biz de Hoca Ahmet Yesevi adında onlarla birlikte bir belgeselde biz hazırlamak istiyoruz. Yesevi Hazretleri'nin Divan-ı Hikmet'ten sonra Fakirname diye adeta Divan-ı Hikmet'in bir mukaddimesi niteliğinde bir eseri var, Fakirname. Onu da Kemal Eraslan hocamız, İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kemal Eraslan hocamız daha önce makale olarak yayınlamıştı. Onu da kitap olarak yayınlayıp onun dışında da iki tane daha değerli eseri var. Farsça bunlar. Onlarla birlikte bu büyüğümüzün 4 eserini bu Nisan'ın sonundaki sempozyumumuzda bilim adamlarına orada çanta içerisinde hediye etmek üzere hazırlıyoruz. Allah nasip ederse.
İnşallah.
Onun dışında da Yesevilikle ilgili eserler, Yesevi Hazretleri'nin takipçilerin eserlerini yayınlamayı düşünüyoruz. Yunus Emre Kültür Merkezleri, Yunus Emre ile ilgili ortak faaliyetlerimiz belki sorularınız arasında olabilir.
Evet.
Arzu ederseniz şimdi de konuşabiliriz onları.
Sona bırak. Tabii ki elbette, buyurunuz.
Şimdi de konuşalım. Yeri gelmişken belki.
Tabii.
Yunus Emre Enstitüsü bizim için çok önemli. Yani Türkiye'nin yurt dışındaki bir sesi. Bu önemli bir adım bizim için. Dünyada bu merkezlerin kurulması, bunların sayılarının daha da artmasını arzu ediyoruz biz. Çünkü bu merkezler bizim güzel Türkçemizin öğretilmesinin yanında Türk kültürünü, Türk kültüründeki o güzel değerlerimizi de yaymamıza imkan veriyor. Biz de Yunus Emre Enstitüsü ile yaptığımız bütün faaliyetlerde ne yapabiliriz diye konuşuyoruz. Bugün geldiğimizde de Sayın Başkanımızla 2016 Hoca Ahmet Yesevi ile ilgili ne yapabiliriz diye bizim ilgili arkadaşlarımızla birlikte kısa da bir toplantı yapmış olduk. Sizin bu toplantınızın öncesinde. Biz Yunus Emre Enstitüsü ile daha önce Kazakistan'da üniversitemizde Türkoloji Kongresi'ni birlikte yaptık. 2 yılda bir yaptığımız Türkoloji Kongremiz var. Onu birlikte yaptık. Allah nasip ederse Nisan'ın sonundaki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kongreyi de biz Yunus Emre Enstitüsü'yle yapıyoruz. Bizim paydaşımız, ortağımız, göz bebeğimiz bir kurum. Yunus Emre de malumunuz Hazreti Ahmet Yesevi Hazretleri'nin talebelerinden.
Talebelerinden.
Biz aslında abi bir kuruluşuz. Bu da önemli bir şey. Abi kardeş kuruluş gibi olaya bakmak çok anlamlı olacak diye düşünüyorum. Yunus Emre Enstitüsü'nün yurt dışındaki merkezlerinin birçoğunda da biz Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'ni tanıtan birçok faaliyet yapmak istiyoruz. Sergiler kurmak istiyoruz. Bazı gösteriler yapmak istiyoruz. Orada bu değerli büyüğümüzü de birlikte anmak istiyoruz. Tabii bu arada biz ilkokul çağındaki gençlerimizi unutmadık. Bugün bu Divan-ı Hikmet'i onlar okudukları zaman anlayamayabilirler.
Ya.
Onların seviyesine göre de biz hikaye yazdırdık. O hikayeleri de bu Divan-ı Hikmet'le ilgili konferanslara gittiğimizde öğrencilerimize o hikayeleri hediye etmiş olacağız. Görme işitme engelli kardeşlerimiz, onları da unutmadık.
Ne kadar mühim.
Aile Bakanlığımızla birlikte onlara da sesli betimlemeli görme engelli kardeşlerimize, işitme engelli kardeşlerimize de işaret diliyle ilgili çalışmalar yaptırıyoruz. Onları da onlara ulaştırmış olacağız. Son olarak da Ahmet Yesevi Üniversitesi olarak biz Ahmet Yesevi bursları ilan edeceğiz. Ahmet Yesevi ile ilgili çalışacak. Bu Türk vatandaşı olabilir, başka yerlerden olabilir. Dünyanın her yerindeki Yunus Emre Enstitüsü'nün bu radyosunu dinleyen değerli kardeşlerime hitap etmek istiyorum. Ahmet Yesevi çalışmak istiyorsanız bizim burslarımızı biz ilan edeceğiz yaza doğru. O burslarımıza müracaat edip bulunduğunuz ülkede Ahmet Yesevi Hazretleri ile ilgili master yapabilir, doktora yapabilirsiniz. Bir makale seçkisi çalışmamızı yapıyoruz. O makale seçkisi çalışmamızı da inşallah bu yılın sonuna doğru okuyuculara, ilgilenen kişilere ulaştırmaya çalışacağız. Çok daha faaliyetimiz var. Bazıları da sürpriz olsun. Onları da zaman içerisinde dinleyicilerimiz sürpriz olarak görsünler.
Bizden de takip etme şansına sahipler. Sevgili hocam, son olarak çok anlamlı şeylerden bahsettik ama Türkçenin Sesi Radyosu'nda atlamayalım.
Tabii ki.
O da Yunus Emre Enstitüsü'nün çok kıymet verdiği, çok daha fazla coğrafyaya, çok daha fazla Türkçe dostuna, Türk dostuna, buna gönül veren insanlara ulaşmaya çalışıyor. Sizin pencerenizden ne anlam ifade ediyor?
Ben öncelikle özellikle bu güzel radyonun bu güzel programına, Dostlar Meclisi programına, Yesevi Hazretleri zaten Dostlar Meclisi'ne, dostluğu bize önerdiği için, dostluğu bize anlattığı için, tavsiye ettiği için, bu programa bizi davet ettiğiniz için ben öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Değil mi?
Bu bizim için de çok önemli oldu. Hem sizin vasıtanızla bütün dünyadaki bu radyoyu takip edenlere üniversitemizi tanıtma imkanı bulduk. Bu değerli, o coğrafyanın, o bozkırın içerisinde, o şartlarda 99 bine varan öğrenci yetiştiren o büyüğümüzü anlatma imkanı bulduk. Bu çok önemli bir husus. Ve o büyüğümüz de Türkçe'ye çok önem veriyordu. Biraz önce onun divan hikmetinde Fars dilini bilir de sevip söyler Türkçeyi demiştik. O Türkçeyi seven büyüğümüzün o sevdiği dili biz bu radyo vasıtasıyla bütün dünyaya yayıyoruz. Yunus Emre Enstitüleri bu kültür merkezlerinde bu güzel dili yayıyorlar. O yüzden biz ne kadar övsek bu kurumu azdır. Burada çalışan değerli kardeşlerimiz belki mütevazi imkanlarla birlikte burada hizmet ediyorlar. Onların yaptıkları çalışmalar çok değerli. Sayı olarak buradaki çalışan arkadaşlarımız belki az olabilirler ama onların yaptıkları faaliyetler keyfiyet olarak çok önemli. Biz bunu görüyoruz. Ben kendim şahsen kişi olarak fırsat bulduğunca, çünkü internet üzerinden yayın yapması çok büyük avantaj. Her yerden, internetin çektiği her yerden girip biz bu radyoyu dinleyebiliyoruz. Ben de zaman zaman dinliyorum. Hatta şunu dinliyorum diye Twitter'da zaman zaman da tweet atıyorum. Bu değerli çalışan ekibi, bu kıymetli kardeşlerimizi de burada gördükten sonra daha çok zaman ayırmaya çalışacağız. Bu Türkçenin Sesi Radyosu'ndaki programları, özellikle Dost Meclisi'ndeki bizden sonra gelecek değerli büyüklerimizin, değerli arkadaşlarımızın verecekleri mesajları daha yakından takip etmeye çalışacağız.
Sağ olun, var olun. Allah yolunuzu açık etsin. Çok daha güzel faaliyetlere imza atmanızı arzu ediyoruz, diliyoruz. Bundan sonra bu radyonun tanıtımı dünyada daha fazla yapılır. Ve bizler de gittiğimiz yerlerde bu radyoyu anlatacağız. Bizim web sayfamızda da tanıtmaya çalışacağız, anlatmaya çalışacağız. Açılışında da ben bu radyonun bulunmuştum. Ama bu mekanı görmemiştim. Mekanı gördükten sonra daha da umutlandım. Daha güzel hizmetler edeceksiniz. Daha güzel faaliyetlere imza atacaksınız. Faaliyetlerinizde başarılar diliyorum ve çok teşekkür ediyorum ben. Tekrar tekrar bizi davet ettiğiniz için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Dost Meclisi'nde sizi ağırlamaktan onur duyduk, gurur duyduk. Ahmet Yesevi Hazretlerinin barış tohumlarını nasıl ektiyse gönülden gönüle yüzyıllar boyu bugüne kadar geldi ve bugün Dost Meclisi'nde anma şerefine de nail olduk. Minnettarız. Ne diyebilirim ki sevgili hocam? Çok çok teşekkür ediyoruz. Gönlünüze sağlık.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Dost Meclisi programımızın bugünkü konuğu Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı ve aynı zamanda Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Musa Yıldız'dı. Bizden sonra Dost Meclisi bir kere daha kurulacak. Biz şimdilik huzurlarınızdan ayrılırken Allah'a ısmarladık diyoruz.